Yenerseler çıkıyorlar.
He.
Kim yenerse çıkıyor.
Hey, la ikisi de yenilirse ya avarajlar da aynı, başka şeyler de aynı.
Evet, maç başladı. Evet. Bu maçla ilgili istatistikleri vermek istiyorum. İki takım da birer birer maç yenildi, birer maç galip. Üçer puanı var. Avarajlarının durumlarını şu an için bilmiyorum ama galip gelenin e, yarı finale çıkacağını e, biliyorum. O yüzden e, hayati öneme sahip olan bir maç. dokuz B ve diğeri hangi sınıf?
on bir C.
on bir C. Evet, bakalım. Evet, vuramadı orada. Taç, serbest vuruşu kullanamadı orada. Bozer. Top Bozer'de. Bozer sahile doğru gönderdi. Taç. Evet.
Hangisi yenerse gruptan ikinci olarak çıkacak.
Birinci hangisi hocam?
Birinci dokuz B.
Peki yo yo şey berabere biterse ne olur? İşte avarajı neyi ona bakmak lazım. Var mı sizde, var mı şu an?
İnşallah dokuz B alır ya.
Vuruş ve gol, evet. Vuruş ve gol Sahil. Sahil takımı adına ilk golü erken kaydetti. Evet. Skor tabela bir sıfır. Beraberlikte avarajlar konuşacak. Şu an için bir sıfır üstünlüğü ele aldı on bir C. Evet. Sahil tekrar pozisyona girdi. Ama orada bedenini koydu oraya. Sahil tek başına, tek başına, tek başına. Taç. Taç atışını dokuz B kullanacak. bir sıfırlık on bir C'nin üstünlüğü var. Kazananın yarı finale çıkacağı zorlu bir maç. Evet, bakalım. Kalede özellikle Yağız çok önemli kurtarışlara imza atan bir kaleci. Oldukça yetenekli bir oyuncu. İşte şu an top onda kaleci eliyle kullandı, başlattı.
İkisine de bir şey değil mi? İkisini de altı.
on bir numaranın adı ne?
Birisi altı bir, birisi altı.
On numaranın adı ne?
Bilmiyorum. Evet, ters bir ayak out.
Taç atışını on bir C kullanacak. bir sıfırlık üstünlüğü var. Skor tabela nerede arkadaşlar? Ha ha skor tabela. Sen benim yardımcım skor tabelasın. Asıl skor tabela olan benim yani. Skor tabela benim. Kanalım var benim. Evet, abone olmayı unutmuyoruz bu arada. Orta. Tekrar kaleye vuruş ve gol mü? Değil. Hocam gol mü? Dışarıdan mı? Tamam. Tamam, evet. Out. Bizim buradan görüş açımız hakemden dolayı tam olarak net göremedik olayı. Senden dolayı göremedim tam. Sahil. Sahil çizgiden sürdü topu, olmadı. Tekrar taç atışını kullanacak şimdi Sahil. İlk golün sahibi Sahil. Evet, orada anlaşmazlık kornere çıktı. Köşe vuruşunu kullanacak şimdi Bozer. Maç anlatımında lazım olacak. Evet, Emirhan. Emirhan uzun bir şekilde Bozer'e attı. Şimdi taç atışını Bozer kullanacak. Hamza geride defansta kaldı. Kafayla uzaklaştırdı orada. Gökhan ve gol! Gökhan ve gol! Direği sıyırdı ve içeri girdi. Evet, mükemmel bir gol. Evet. dokuz B. Ben de bir üst tura çıkacağım diyor dokuzlar. Skor tabela bir bir. Evet. Kolay lokma olmadığını gösteriyor dokuz B. dokuz B de gerçekten rakibine, rakibine karşı oldukça dirençli, dişli bir takım dokuz B. İyi mücadele ediyorlar sahada. Tebrik etmek lazım. Bozer out, out, out. Evet. Taç atışını, pardon, serbest vuruş kullanacak şimdi. Kullanıldı. Sahil. Sahil. Evet, bir şey yok orada. Bir şey yok orada. Bozer, tekrar Bozer vurdu kaleye doğru. Kaleci, evet. Kaleci gerçekten müthiş kaleci. En iyi kalecileri seçeceğiz. Hocam en iyi kaleci en iyi kaleci falan seçelim hocam. Yağız, Yağız gerçekten mükemmel bir kalecilik sergiliyor sayın seyirciler. Skor tabela takipçileri.
O da yanlış oğlum, öyle yapılmaz.
Oğlum sen de vücudunu kullan.
O denmez, o denmez, o denmez. Evet. Gökhan, Gökhan yaptı ortayı. Kafa vuruşu ve gol. iki bir. iki bir, iki bir. bir sıfır geriden geldi. altı B skor tabelayı ikiye taşıdı. Evet. Yağız ve arkadaşları iki bir önde şimdi. Evet. Evet, skor tabela iki bir şimdi. YouTube'dan Skor Tabela kanalımızdan maçı takip edebilirsiniz. Oldukça organize bir futbol oynuyor sayın seyirciler. Çok total bir futbol. Evet, pası verdi Gökhan. Out. Değil lan.
Bizden iyi olamaz hocam da yani.
Ya iyiler yani. yani.
Biz on bir C'yi yendik hocam.
Evet, skor tabela altı B'nin on bir C karşısındaki üstünlüğü devam ediyor. Emirhan kafayla aşırdı. Kornere çıkacak mı? Bıraktı korner. Korner atışını şimdi Gökhan kullanacak. Gökhan köşe noktaya topu koydu. Arkadaşlarına baktı, şöyle kaldırdı kafasını. Ortaladı ama korner, taç pardon. Taç atışını şimdi karşı taraftan kullanacak. Gökhan'a doğru geldi. Gökhan! Bravo Gökhan. Evet, mükemmel bir vuruş orada. Röveşata yapmaya denedi. Skor tabela iki bir. Böyle bir... Evet, hakem orada köşe vuruşunu gösterdi. Bilemiyorum nasıl oldu o pozisyonu, anlayamadık. Oldukça Gökhan'ın teknik kapasitesi çok yüksek bir oyuncu. İbrahim Gökhan. Şimdi İbrahim kaleye doğru vurdu. Korner. Korneri Gökhan kullanacak. Sağ taraftan köşe noktasında şu an top. Şimdi taç. iki bir skor tabela, hatırlatıyorum. Dakika on. Bravo, yine yine kurtarış. Evet, siper ettiler kendilerini. Evet. Harika bir kurtarış gene yine. Evet, kaleci inanılmaz kurtarışlar yapıyor Yağız. Yağız'ı tebrik ediyorum orada. Evet. Ölümüne oynuyor, ölümüne. Evet. İnanılmaz bir kaleci. Kaleci biraz sakatlandı sanırım.
Çalım da çalım.
Maşallah diyelim, maşallah diyelim Yağız'a.
İbrahim önde pres yapıyor. Rakip ceza sahası içerisinde birer birer çalımladı hepsini. Ama kimi geçeceksin ki? Hepsini çalımlayamazsın. Bozer.
Oğlum çok iyi savunuyorlar.
Evet, iyi savunma, out. Evet, gerçekten bugün bir mucizeyi gerçekleştirecekler belki de. Kaleci Yağız ve arkadaşları Yağız, Gökhan, İbrahim, hadi bakalım. Kendilerinden iki yaş büyük bir takımı on birleri yenmek gerçekten efsane olacak. Onu da burada hemen hatırlatalım izleyicilerimize. Evet. Evet, finallere doğru, artık yarı finallere doğru yaklaşıyoruz. Bugün bu son maç grup maçlarında bakalım kazananın bir üst tura çıkacağı, yarı finale çıkacağı mücadeleyi izliyoruz şimdi. iki bir üstünlüğü var altı B'nin. altı B inanılmaz bir mücadele sergiliyor sayın seyirciler. Evet, altı B pardon. Ne dedim ben? dokuz mu dedim? Tamam, neyse, ben ortaokulda da ortaokulda da görev yaptım ya, o yüzden bazen dilimiz sürçebilir. Evet, Gökhan serbest vuruş kullanacak şimdi, pardon. Ee, out atışını kullandı şimdi.
Topu kaldıramıyor ya Gökhan.
Evet, Sahil. Sahil geriye doğru döndü. Tekrar Hamza. Taç. Son üç dakika, iki buçuk dakika var. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet, bravo. İyi kurtarıştı Yağız'dan yine. Evet, korner. Sektirdi orada şey e, Abdullah.
Hocam, hocam.
İlk yarının tamamlanmasına bir dakika var. O dokuz B on bir C karşısında iki birlik üstünlüğü de sürüyor. İlk yarıyı, ilk on beş dakikayı tamamlamak üzereyiz. Evet, iyi paslaşmalar, iyi paslaşmalar işte. Şimdi bakalım devamını getirebilecekler mi, tamamlayabilecekler mi, golle süsleyebilecekler mi? Çok iyi paslaşmalar. İyi kapandı orada dokuz B. Emirhan vurdu, defanstan döndü. Tekrar orada inanılmaz Çanakkale geçilmez destanı yazacaklar burada. Evet, kapandı adeta iyice. Vuruş ve gol. Vuruş ve gol, evet. Mükemmel bir gol, mükemmel bir gol. Ve ilk yarı iki iki, ilk yarı iki iki bitti sayın seyirciler. Evet, ilk yarının son saniyelerinde Sahil'in attığı golle beraberlik geldi. iki ikilik eşitlik devam ediyor. Evet, ikinci yarı başladı. İkinci yarıda iki takıma da başarılar diliyoruz. Şu an size beraberlik durumunda gol avarajı kimde üstün onu bilmiyorum. Onu bakacağız listeden sonuçlara, önceki sonuçlara bakacağız ve ilan edeceğiz bir üst tura kimin çıktığıyla ilgili.
Evet. Sahilden Emirhan. Emirhan. Taç. Oldukça centilmenlik e, çerçevesi içerisinde geçiyor maç. Maç güzel bu anlamda. İki takım da birbirine karşı oldukça saygılı. Daha önceki maçlarda o tür davranışlar sergileyen öğrenciler olmuştu. Evet, Emirhan kendi yer alanında kullandı. Evet. Vuruş ve gol. Evet. Evet, Gökhan önünde topu buldu. Düzeltti. Karşı cepheden oldukça düzgün ve net bir vuruşla skor tabelayı üç ikiye getirdi. Tekrar öne geçti dokuz B. on bir C karşısında. Evet. Skor tabela şimdi üç iki. Kazanan bir üst turda. Kazanan yarı finalde. Evet. Önde pres yapıyorlar iki, iki oyuncu. Hamza, kaleci değişikliği var bu arada. İbrahim out. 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 Corner.
Adam centilmen. O söyledi korner olduğunu.
Evet, tamam, iyi. Kim söyledi? Bravo Hamza. Centilmenliğini kutluyorum. Ben ama out gördüydüm onu ya.
Ama bir ağzında su vardı.
Evet, tekrar beraberlik için yüklenmeye başladı. Artık dakikalar dakikalar on bir C'nin aleyhine artık. Yağız. Kulakları sağır eden bir ses var. Kocalar Anadolu İmam Hatip Sergi ve Spor Salonu'nda. Evet, yine iyi bir vuruş geldi orada Gökhan'dan. Altı numaranın ismi ne?
Buğra hocam.
Buğra mı? O da mı Buğra? Evet, şimdi bu Buğra'ya gelmedi top. Evet, Buğra, Buğra iyi pozisyon ama bomboştu orada, İbrahim'e vermedi. Skor tabela üç iki devam ediyor dokuz B. Evet, kaçırdı orada. Evet, inanılmaz bir bomboş kaçırdı Emirhan. Emirhan Kök. Emirhan hayatının pozisyonunu harcadı orada. Cömertçe harcadı. Ama onun da yapacağı bir şey yok. Beklemiyordu çünkü öyle bir pozisyonu.
üç iki. Evet. Heyecan dorukta oldukça keyifli bir maç bizi bekliyor. Evet Hamza. Çok dikkatli Hamza. Şöyle skor tabelayı dönder. Ben dönder deyince dönder şöyle skor tabelayı. Bu tarafa dönder oğlum. Evet, skor tabelayı görüyorsunuz. iki üç şu an. dokuz C üç iki önde. dokuz B pardon. Evet, o müthiş müthiş. Evet, harika bir kurtarış orada yine. Yağız gerçekten maşallah hak ediyor gerçekten. Alkışları hak ediyor. Herkes Yağız'a bir alkış yapsın, alkış. Bir tezahürat yapsın Yağız'a. Evet, eliyle kullandı Yağız. Belki de müsabakaların en iyi kalecilerinden birisi olabilir. Evet, iyi bir pozisyon. Kaleci Yağız. Kaleci Yağız, Yağız, Yağız. Evet, inanılmaz bir kurtarış daha. Peş peşe. Evet Yağız. Yine Yağız, yine Yağız. Aynı dakika içerisinde dört önemli kurtarış. Mükemmel, mükemmelsin Yağız. Harikasın Yağız. Bravo Yağız. kırk bin kere maşallah oğlum. kırk bin kere. Aferin Yağız. Evet, Yağız takımı ayakta tutuyor sayın seyirciler. Son sekiz dakika müsabakada. Evet, uzanam. Bir kalecim olsun isterdim. İşte böyle Yağız gibi panter olsun. Evet. Evet, kendisiyle sonra bir röportaj yapacağız Yağız'la. Maç sonunda inşallah. Özellikle lehlerine sonuçlanırsa. Evet. Dakikalar iyice. Emirhan, İbrahim döndü Hamza'dan. Pardon Hamza diyorum. Şey Sahil'den. Evet. Bütün bedenini, bütün bedenini koyuyorlar. İyi mücadele ediyorlar. İyi savunma yapıyorlar. Evet. Çok iyi maça hazırlanmışlar. Çok iyi konsantre olmuş dokuz B. Evet, Hamza ile yükleniyor. Hamza vurdu. Out. Out değil, köşe vuruşunu gösterdi. Karşılaşmanın hakemi ee, Muhammed Olgun.
Evet, yine Yağız'dan döndü. Yağız'ın omzundan döndü bu sefer. Evet, evet, harikasın Yağız. Sen Allah'ın bir lütfusun Yağız. Bravo Yağız. Ben bu kadar bir bir futbolcuya metiyelerde dizmedim. Oo, dakikada son yedi dakika. yedi dakika daha galibiyetlerini sürdürdükleri takdirde bir üst turda göreceğiz. Yarı finalde göreceğiz dokuz B'yi. Evet. Real Madrid gibi geri dönüş yapabilecek mi acaba on bir C? Evet, şimdi atak. Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Skor tabela şimdi üç üç oldu. Bir anda üç üçe geldi. Evet. Evet, şimdi üç üç oldu. Son altı dakika müsabakada üç üç. Evet, gerçekten çok heyecanlı bir maç. Heyecanlı bir maç. Evet, kimin kazanacağının belli olmayacağı bir maç. Zor bir maç gerçekten iki takım adına da. Son beş dakika mücadelede. Nefesleri kesen bir maç. Vuruş ve kaleci yine. Kaleci, evet Yağız. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Çıkmadı hocam, devam et.
Arkadaş her şeyini veriyorlar ya.
Oldukça Hamza da yoruldu gerçekten. Kendisi de yoruldu ama mecburen son beş dört dakikada artık son kozlarını oynayacaklar iki takım da. Hamza kafayla karşıladı. Emirhan topukla gönderdi.
Neyse gruptan çıkamıyoruz.
Gol değil hocam. Gol değil. Devam et, devam et. Evet, müthiş kurtarış yine. <laughs> Evet, evet, evet. İnanılmaz bir kurtarış. Hakem dahi alkışladı artık Yağız'ı. Evet, takım arkadaşları da gerçekten Yağız'a oldukça çok güveniyorlar. Yani ondan fazla kurtarışı var.
Emirhan! Emirhan! Ben karşı takım.
İnin oradan, çekil oradan. Geri geç. Sahil yapma sahil. Tamam, yapma sahil. Güzel maç, güzel maçı çirkinleştirmeyelim. üç üç maç, evet. İşte maç. Oldukça süper bir maç. Oldukça süper bir maç gerçekten. Faul var orada, faul var. Faul var orada. Sahil düşürüldü.
Sahil uzaklardan vuracak. Evet. Yine ona. <laughs> Ne keyifli bir maç ya. Ne keyifli bir maç ya. Evet, gol oldu orada. Evet, bir anda gafletle gol oldu. Evet, o da inanamadı. O da inanamadı. O da inanamadı. Kaç dakika var hocam? üç dakika var. dört üç on bir C bu sefer öne geçti. Evet, bir o takım öne geçiyor, bir o takım öne geçiyor. dört üç. Bu sefer dokuz B. dokuz B kalan üç dakikada bir dört üç önde. Bir gol bulamazsa çekil oğlum çekil. dokuz B elenecek. E, özellikle Yağız gerçekten iyi mücadele etti. Son dakikalar artık, son iki buçuk dakikaya geldik. Evet. Şşş. Evet. Tüm maçlar içerisinde en zevkli, en heyecanlı maç bu maçtı. Gerçekten. Evet, güzel. dört üç.
Hadi.
Dışarı dışarı, evet. Evet, bir dakikalık uzatma var artık. Gol bulması lazım. Tüm hepsi ileriye çıktı artık. Son otuz saniye artık mücadelede. Mücadelede son otuz saniye. Evet. Yine evet, müthiş bir kurtarış. Müthiş bir kurtarış yine. Evet. Ben amatörde bu kadar çok kurtarış e, yapan bir kaleci daha dahi görmedim. Son anlar artık, son saniyeler. Son saniyeler. Gözler hakemde artık, gözler hakemde. Son saniyelerde Can, evet. Ve mücadeleyi on bir C kazandı ve bir üst tura çıktı. İki takımı da yürekten kutluyorum. Evet.
Kaleci nerede kaleci? Yaz.